Ya yapma kanka.
Oo, ben bunu yapacağım. Ben bunu yapacağım. Yok, vlogta değildim.
Bir deniz vlogu yapsaydık iyi olurdu
Ama ant
Şimdi mi aklına geldi?
ya.
antrenmandayken video çekecektim yani.
Vloğa çevir.
Deload haftam nasıl hesabı?
Hemen günlük vloğa çevirdim.
Aynen.
Gayet iyi. Ver ben çek.
Güzel.
Evet.
Arkadaşlar merhabalar. Ozan Workout kanalına hoş geldiniz. Bugün yüz on iki Gang olarak güzel bir kahve sefası yapıyor. Ardından da deload haftamızın ikinci gününde antrenman vlogu olarak sizlere sunacağız. Kahvemizi altı liraya Burger King'ten aldık.
Sade filtre kahve şekersiz.
Burger demesiz adamın.
Şeker sordular.
Burger King. Dedik kullanmıyoruz.
Kavga çıktı. <laughs> Aynen o hesapta. Ee, bu şekilde.
Kapatıyorum.
Eklemek istediklerim var mı?
Hayır yok.
Hadi bakalım.
Kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi antrenman yerimize geldik. Deload haftasına neden girdim ondan bahsedeyim birazcık. Zaten benim sakatlanmamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi sürekli antrenman yapmak. Arkadaşlar sürekli antrenman yapmak bizi sürekli iyi yapacağı anlamına gelmiyor. Yeri geldiği zaman da vücudu kasti olarak e, az antrenman yaparak işte kiloları düşürmek lazım. Bu haftaya da zaten deload haftası deniyor. Bunu aydan aya yapmaya çalışacağım. Yani her zaman motive olup her zaman ağır kaldırmak bir yerden sonra vücutta stres yarattığından dolayı belirli bir yerden sonra arkadaşlar sakatlık kaçınılmaz oluyor. Hani ben P R denerken sakatlanmadım. yirmi kilocuk gibi ufak bir sayıda barfix çekerken sakatlandım. Bu sizin için de geçerli. Hani sırt olmazsa biceps olur, bilek olur. Bir yerden patlak veriyor arkadaşlar. O yüzden vücudunuzu dinlemek lazım. Vücudunuzu akıllı çalıştırmak lazım. Yani her ne kadar antrenman bilimi okusam da bunu yapmayan birisi olarak bunun e, şu an problemini çekiyorum. Sırtım iyi. Hiçbir problem yok. Birazdan da arkadaşlarla zaten deload haftasındaki antrenman stillerinden göreceksiniz. Hangi antrenmanları yapıyorum vesaire. Bu arada bu antrenmanlar farklı farklı hareketler göreceksiniz. Benim kanalımda daha önce hiç görmediğiniz hareketler. Daha çok makine ile çalışma, fitness stiline dönmeye çalışıyorum şu ara. Motor kaslarımı daha iyi çalıştırabilmek açısından. O zaman salonda görüşmek üzere. Bugün sırt biceps günü yapacağız. İlk hareketimizle başlayacağız zaten. Isınalım öncelikle. Müsaade sizin Berk Bey.
Ben, de, ben bacak gireceğim.
Arkadaşlar şimdi ısınmalarımızı tamamladık. E, uzun zamandır zaten bir sakatlığım vardı. Yaklaşık bir buçuk haftadır sırtımı kullanacak herhangi bir barfix egzersizi kullanamıyordum. E, barbell row'dur, işte makinalarda row'dur, bunları yaparken hiçbir sıkıntı yok. Fakat barfix ve barfix varyasyonlarında gerçekten bir e, şöyle göstereyim. Arka omuzu lat kısmına bağlayan şu kısım var ya, tam elimle dokunuyorum. Burası yani zamanında barfix çekmeye çalıştığımda gerçekten ağrı yapıyordu. Şu an muscle up'la başlayacağız. Videoyu başlatmadan önce bir iki tane muscle up denemiştik ve bir ağrı olacağını düşünmüyorum. Zaten deload haftasındayız. Çok fazla yük bindirmeyeceğim. üç set muscle up yapacağız. Bunu da dört tekrarla sizlere göstereceğim. Sonrasında zaten hangi hareketi neden yaptığımı ve neden bu sıralamayla koyduğumu sizlere anlatacağım. Let's go.
Drifting away, moving apart, never stopping, never hoped it to stop. Now I'm feeling the space Surrounding my heart. Ooh, I never run away. Ooh, but I'll never be the same. For me and for
Bunu ekledim videoya. Bunu videoya ekledim.
Drifting away, moving apart, never stopping, never hoped it to start. Oh, now I'm feeling the space surrounding my heart. Ooh, ooh, ooh.
Evet arkadaşlar, güzel bir deload haftasının ikinci gününün sonuna geldik. Sırt biceps antrenmanı yaptım. Videonun da zaten izlediğiniz gibi Oğlum ne oluyor lan? Videoda izlediğiniz gibi antrenmanlara calisthenics hareketleriyle başladım. Sonrasında bodybuilding yani fitness tarzında bitirmeye çalıştım. Zaten calisthenics x fitness hareketlerinde calisthenics'le başlanır, fitness'ta bitirilir veya bir calisthenics bir bodybuilding, bir calisthenics bir bodybuilding hareketleriyle bu şekilde antrenmana devam edilir. Ee, ağırlıkları olabildiğince minimum tuttum. Güzeldi yani, hızlı bitti. Bir saat kadar sürdü sürmedi. Güzel bir pump aldım. Kendimi iyi hissediyorum. Hadi bakalım şimdi öğün yemeğe. Ya ya.
Bulutlara kaçar.
It looks like you lost another one.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik ve eve geldikten sonra bir baktım HiQ'den bir kargo gelmiş. Arkadaşlar kargonun içerisine ne çıktı bilin. Tabii ki de yeni ürünümüz Omega üç. Bu videoyu paylaştığımızda muhtemelen satışa çıkmış olacaktır. Ee, arkadaşlar içerisinde E P A ve D H A değerleri. Mesela ben bu Omega üç gelmeden şu an evimde farklı bir tane daha Omega üç var. Marka göstermeden onun E P A ve D H A değerlerini göstereyim arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi belki göremiyorsunuz, ekranın üstüne yazarım. üç yüz altmış miligram ve iki yüz altmış miligram, totalde altı yüz yirmi miligramlık omega üç var, tamam mı? Balık yağını boş verin. Bizim için balık yağı önemli değil. Bizim için E P A ve D H A değeri önemli. altı yüz yirmi dedik arkadaşlar, bunun da yedi yüz elli. Bu şekilde görüyorsunuz. Ekstradan balık yağı yok. İçerisinde K iki ve D üç vitamini var. Bunlar çok önemli. D üçün olması harika gerçekten, çünkü ben burada farklı bir markanın yine D üç vitaminini alıyorum ve burada görmüş olduğunuz gibi tek kapsülünde yirmi beş zaten burada var ama omega üçün içerisinde de yirmi beş var. Yani burada ekstradan D üç vitaminini almanıza gerek kalmıyor. Süper ya. Ve K iki vitamini var. Arkadaşlar meraklanmayın, zaten inceleme videoları vesaire yapıyorum. Omega üçün de incelemesi kısa zaman içerisinde gelecektir. Şu an ne yapacağız arkadaşlar? Antrenmandan geldik bildiğiniz gibi. Birazdan kıyma çektirmeye gideceğim. Kıyma e, yapmak istiyorum bugün. Vallahi fiyatlar neler onları da sizlere paylaşmak istiyorum. Pilav da yapacağız. Pilav üstüne kıyma, sonra yanına sebze. Bu şekilde günü bitiririz diye düşünüyorum. Üretime devam arkadaşlar. Hiçbir problem yok çok şükür. Ekstra kullanmış olduğum bir takviye var. İşte Kreatin B C A, High Pro Plus'ımız var. Ama güncel olarak High Pro Plus'ı kullanmıyorum. Allah bunu ne yapsak, çekiliş mi versek diye düşünüyorum ama hayırlısı. Evet, bunların hepsinin haricinde şu an Instagram'da aktif olarak çekilişim var. Çekilişimin açıklanmasına iki gün var arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra mutlaka çekilişe katılmayı unutmayın eğer katılmadıysanız. HiQ'den istediğiniz bir ürünü çıkan kişiye hediye edeceğim arkadaşlar. Ee, kreatin çıkmıştı. Fakat ben şöyle bir karar aldım. Çekilişi kazanan kişiye soracağım hangi ürünü istiyorsun? O da kreatin mi artık builder mı ne istiyorsa ondan göndereceğim ve aylık olarak bu tarz çekilişleri yapmayı düşünüyorum. Çünkü HiQ bana sponsorsa ben de izleyicilerime sponsor olmak istiyorum. Tabii bunu çekiliş yöntemiyle veya ileriki vadelerde işte güzel bir calisthenics yarışması yaparız, etkinliği yaparız. Oradan da sizlere gönderebilirim. O yüzden Ozan Workout Instagram adresini takip etmeyi ve bu tarz haberlerden hızlı şekilde haberdar olmayı unutmayın.
Belli bir zamandan sonra hırs oluyor sizde.
Tabii abi, özellikle ben şu an yarışmacıyım, yarışma dönemindeyim. Yani o tarz suplement kullanmam lazım. Yenilenmeyi hızlandırmak amacıyla. Bu arada abi kaç gram geldi onu öğrenebilir miyim? Ona göre böleceğim de günlere. beş yüz kırk dört tamamdır. Abi bıraktım oraya.
Eyvallah, bereket.
Kolay gelsin, kendinize iyi bakın.
Dikkat et kendine.
Sağ ol abi, teşekkürler. Yarım kilo dana trançımızı aldık. Neden tranç arkadaşlar? Çünkü dananın en yağsız ve proteini bol olan kısımlarından bir tanesi tranç. Bunu kıyma çektirdim. Yarım kilo yüz liralık. yüz elli gram, iki yüz elli gram, iki günde bunu bitiririz. Ya maliyet arkadaşlar, görüyorsunuz her şey maliyet. Ve içeride şöyle bir muhabbete de geldim. O yüzden kaydı açtım. Abi dedi ki hani sporcu olduğumu biliyor benim. Sürekli buradan kasaptan alışveriş yapıyorum. Dedi ki toz kullanıyor musun? Dedim evet abi kullanıyorum. HiQ sponsor çünkü, kullanmayayım mı? Dedi ki işte kullanma. Neden? yirmi beş yaşında Bir tane sporcu arkadaşım vardı. Dedi gitti. Diğer dünyaya gitti. Dedim abi Allah rahmet eylesin de hani ölüm sebebi gerçekten bu mu? Dedi ki işte sadece protein tozu kullanıyordu. İşte doktorlar bir şey dedi falan. Ben anlayamadım tam orada. Dedim abi farklı bir sebep vardır. yirmi beş yaşında hani farklı bir anabolik madde mi kullandı? Çünkü anabolik madde kullandığından dolayı e, vefat eden çoğu arkadaş var. Çoğu insan var dünyada. O yüzden anabolik maddeleri düzgün şekilde kullanmazsa gidebilir. Dedi işte öyle böyle. İyi dedim abi, okey. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar yani. Öyle bir şey olsa sizce Ozan Workout kullanır mı? Ozan Workout sağlığına çok dikkat eden birisi. Stay fit. Öğünümüz de bu şekilde gözüküyor. iki yüz elli gram kıyma var, dana crunch. Altında da bir buçuk su bardağı pilav var. Bunları yedikten sonra günü bitireceğiz arkadaşlar. O zaman bu vlogumuz da bu kadar olsun. Deload haftası bu şekildeydi arkadaşlar. Ertesi gün göğüs antrenmanı yapacağım. Ee, istek içeriklerinizi, yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videodan sonra Calisthenics'e nasıl başlayabilirsiniz? Bölüm ikiyi göreceksiniz. Bir vlog atmayı düşünüyorum. Bir Calisthenics'e başlangıç serisi atmayı düşünüyorum. Ee, haftanın üç günü vlog gelecek. Bu tarz içeriklerle sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Stay fit.